Şimdi part üçte Ethan'ı yine takip etmemiz lazım. Ben size özet olarak şeyden bahsedeyim. Kardeşiyle arasında yaşanan bir sıkıntıdan bahsediyor uzun uzunca. Kardeşiyle falan konuşmamız lazım. Onun fotoğrafına bakmamız lazım. Şimdi yardım istasyonuna gideceğiz. Orada neler olduğuna bakmamız gerekiyor. Burada bir zombi ekibi daha var. Onları da öldüreceğiz. Şimdi birileri gelecek. Bu insanlarla konuşmamız gerekiyor. Uzun uzun konuşturuyor. Şimdi part üçümüzü de tamamladık. Hemen part dördümüzü yapmaya başlıyoruz. Ödülleri de gösteriyorum sizlere sırasıyla. Ethan'la tekrardan konuşacağız. Şimdi takip edelim ve part dördü de hızlıca bitirelim. Arkadaşlar part hepsini aynı video içerisine koymadım. Birazcık uzun oluyordu. on sekiz dakika civarı sanırım. Kestiğim yerleri var çünkü videonun. Kısa kısa böyle size de yardımcı olabilsin diye kısalttım videoyu. Hızlandırdım birazcık da. Ee, bir de size tavsiyem gece yapın. Gündüz biraz fazla kalabalık. Kalabalık olduğu zaman da kastırıyor. Telefonunuz kasıyorsa herkes <laughs> yaparken yapmayın yani.
Part dördü de bitirdik. Onun ödüllerini de aldık. Şimdi sizlere genel olarak verdiği ödüllerin hepsini şuradan göstereyim. Ödüllerim nerede demeyin. Posta kutunuza gidiyor otomatik olarak. Posta kutunuzdan alabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.